Herkese merhabalar değerli takipçilerim, benim arkadaşlarım, kanalımın yeni misafirleri. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok faydalı, çok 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 faydalı bir tarif kürümü paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bakın ben ne topladım geldim. Tabii ki de hepimiz tanıdığımız, bildiğimiz gibi bu incirin yapraklarıdır. Şu an tam incirin yapraklarını toplama zamanıdır arkadaşlar. Çünkü böyle yemyeşilken, daha sararmadan, daha yapraklar, incirler tamamen oluşmadan zamanında, bu tam da bu zamanda toplanacak bir yapraklardır arkadaşlar. Evet, şimdi de alıyoruz incir yaprağından. Ben şöyle göstereyim size birkaç tanesini. Kalanını da tabii ki de aynı şekilde kurutup hazırlayacağım. Alıyoruz incir yapraklarımızı. Öncelikle yapraklarımızın tozunu almamız lazım. O yüzden alıyoruz incir yapraklarımızı ve suda durulayıp temizliyoruz. Şimdi tam da sezonunu kaçırmadan, zamanını kaçırmadan şimdi toplayınız arkadaşlar. Çünkü incir yaprakları gerçekten bizim sağlığımız için çok faydalıdır. Şekeri temizler arkadaşlar. Şekeri düşürür. Kan dolaşım sistemimizi temizler. Damarları temizler. O yüzden gerçekten bunu yapmanızı tavsiye ediyorum. Böyle tek bir kez tozunu alarak yıkayalım yapraklarımızı. Sonra da kurulayıp yapraklarımızı kurutmaya hazırlayacağız. Evet, kuruladıktan sonra arkadaşlar yapraklarımızı gölge yerde kurutalım. Ve bunu siz bu şekilde çok sene, bir sene, iki sene cam kavanozda kuruduktan sonra gölge yerde kurutalım mutlaka. Kuruduktan sonra saklayabilirsiniz ve çayını yapıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ise ben size tabii ki de taze yapraktan çayını yapıp göstereceğim. Alalım. Önce bir yaprağı şöyle küçük parçalara bölelim arkadaşlar.
Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yaprakları alalım. Tazesi de aynı şekilde ve kurusu da, kuruduktan sonra bunlar zaten küçülecektir. Bir tatlı kaşığı kadar incir yaprağından alalım. Cam kavanoz olur, cam bardak olur arkadaşlar. Üzerine 250 mililitre kaynar su dökelim. Ve bunları bu şekilde demlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Ilık hale gelene kadar demleyeceğiz. Evet, yaklaşık bir 20 dakika geçti. Bizim incir yapraklarımız demlendi. Süzüp alalım arkadaşlar. Ve bu bir bardak incir yapraklarından demlediğimiz suyumuzu arkadaşlar sabah ve akşam günde 2 defa sadece bir 10 gün içmemiz yeterlidir. Günde 2 defa tok karnına içelim. Bunu ikiye bölüyoruz ve tok karnına yemekten sonra, kahvaltıdan sonra sabah ve akşam içelim arkadaşlar. Evet, videomu beğendiyseniz, tarifi beğendiyseniz yorumlarda yazabilirsiniz. Beğeni düğmesine basmayı da unutmayınız. Kendinize iyi bakınız, sağlıkta kalınız. Yeni videolarda görüşmek üzere.